Ofisin loş ışığında sadece dışarıdaki yağmurun sesi tarafından kesilen sessizlik vardı ama birdenbire hafif bir ses, bir iç çekiş. Lüks ve güce alışmış iş adamı Ricardo, temizlikçi Beatriz'i derin bir uykuda, savunmasız, soğuk zeminde bulur. O an, bir gerçeklik şoku, ikisinin de hiç hayal etmeyeceği bir hikayenin ilk bölümü olacaktı. Ricardo, şaşkınlık ve endişe karışımı bir şekilde eğilir ve Beatriz'in omzuna hafifçe dokunur. "Hanımefendi, hanımefendi, her şey yolunda mı?" Normalde sert ve otoriter olan sesi, şimdi alışılmadık bir yumuşaklık taşıyordu. Beatriz korkmuş bir şekilde uyanır, hala uykulu gözlerle hızla kalkar ve utanmış bir şekilde bakar. "Özür dilerim, efendim, ben ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım uyuyakalmışım." Etrafa bakar, nerede olduğunu fark eder ve yüzüne bir kızarıklık çöker. "Ofisi temizlemeyi bitiriyordum ve çok yorgun hissettim kendimi." Ricardo karşısındaki kadına bakar, sade kıyafetlerini, yorgun yüzünü ama parlayan gözlerini. İş yükünün onu nasıl etkilediğini fark ederek biraz suçluluk hisseder. "Endişelenme," der, onu sakinleştirmeye çalışarak. "Her birimiz başımıza gelebilir mi? Ama belki bir mola ihtiyacın vardır." Beatriz başını sallar, gözlerinden akan yaşlar. "Hayır, efendim, sadece işimi bitirmem ve eve gitmem lazım." Temizlik bezi alır ve masayı silmeye başlar, duygularını gizlemeye çalışır. Ricardo bir an için ona bakar, hareketlerindeki kararlılık, gözlerindeki güç. O kadına karşı artan bir hayranlık hisseder, o kadın, yorgun olmasına rağmen, sorumluluklarından vazgeçmiyordu. "Beatriz," diyor, dikkatini çekerek, "çok çalıştığını biliyorum ve daha fazlasını hak ettiğini biliyorum." Masayı temizlemeyi bırakır ve şaşkın bir şekilde ona bakar. "Ne demek istiyorsunuz, efendim?" Ricardo ona doğru yaklaşır, gözleri onunkilere kilitlenmiş. "Sana daha iyi bir iş teklif etmek istiyorum, senin kişisel asistanım olmanı istiyorum." Beatriz gözlerini irkiltmiş bir şekilde bakar. "Senin kişisel asistanın mı?" "Evet," doğrular, dudaklarında nazik bir gülümseme. "Senin özverini, zekanı görüyorum ve sana çok şey sunabileceğine inanıyorum." Beatriz kelime bulamaz, şimdi yüzünden akan yaşlar. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum, efendim, bu bir rüya." "Bir rüya değil, Beatriz, bir fırsat," diyor, elini ona uzatıyor. "Ve umarım kabul edersin."
Beatriz bir an tereddüt eder, korku ve umut içinde savaşırken, sonra Ricardo'nun elini sıkar, yüzünde parlayan bir gülümseme. Kabul ediyorum, efendim, kabul ediyorum. Ve sonra, ne olacağını merak mı ediyorsunuz? Beğeninizi bırakın, bu beklenmedik buluşma hakkındaki düşüncelerinizi yorumlayın ve heyecan verici bu hikayenin gelecek bölümlerini kaçırmamak için kanala abone olun. Ricardo'nun şimdi kişisel asistanı olan Beatriz, kendisini tamamen yeni bir dünyada bulur, lüks ve güçle çevrili. Ancak, başarı maskesinin arkasında, Ricardo'nun ağır bir yük taşıdığını fark eder. 1. O yalnızlık, o malikanenin her köşesinde yankılanıyor. Beatriz'in işinin ilk günü, bilgi ve görevlerin bir lavinasıdır. Ricardo, ekibe onu tanıtır, yeni ofisini gösterir ve sorumluluklarını açıklar. Zekası ve özverisiyle Beatriz, her detayı sünger gibi emerek hızla öğrenir. Ricardo'nun ajandasını düzenlerken, Beatriz, ne kadar meşgul ve talepkar olduğunu fark eder. Toplantılar, seyahatler, sözleşmeler hayatı sürekli bir maraton gibi görünüyor ama koşuşturmanın yanı sıra, Ricardo her zaman Beatriz'e bir şeyleri açıklamak, sorularını cevaplamak ve hatta kısa bir gülümseme paylaşmak için zaman bulur. Beatriz, fırsat için minnettar hisseder ama aynı zamanda Ricardo'nun sağlığıyla ilgili endişelidir. O yorgun, gergin görünüyor, dünyanın yükünü omuzlarında taşıyormuş gibi. Bir mola anında. Ricardo ofisinde kahvesini içerken, Beatriz buzları kırmaya karar verir. Bay Ricardo, masasına yaklaşarak söyler, çok çalıştığınızı fark ettim. Kendinize dinlenmek için zaman ayırıyor musunuz? Ricardo, şaşırtıcı bir şekilde soruya bakar. Dinlenmek mi? İronik bir gülümsemeyle tekrarlar. Hayır. Buna zamanım yok, Beatriz. Yönetmem gereken bir imparatorluğum var. Beatriz kaşlarını çatar, ama bir imparatorluğun bile dinlenmiş bir krala ihtiyacı olduğunu düşünmüyor musunuz? Ricardo, pencereye bakarak iç çeker. Anlamazsınız, Beatriz, taşıdığım sorumluluklar çok büyük. Beatriz pencereye yaklaşır, şehrin manzarasını izler. Belki tam olarak anlamam, Bay Ricardo. Ama kimse demir değildir ve sizinle ilgileniyorum. Ricardo, onun samimiyeti karşısında şaşkına döner. Benimle ilgileniyorsunuz mu? Şaşkınlıkla sorar. Beatriz başını sallar. Evet, efendim, ilgileniyorum. Bana yeni bir şans verdiniz ve sizi en iyi şekilde desteklemek istiyorum.
Ricardo bir an sessiz kalır, Beatriz'in sözleri zihninde yankılanır. Ondan başka, gerçekten kendisiyle ilgilenen kimse olmamıştı, ebeveynleri dışında. Teşekkür ederim, Beatriz, minnetle söyler. Endişenizi takdir ediyorum. Beatriz, buzları kırdığı için rahatlamış bir şekilde gülümser. Rica ederim, Bay Ricardo. Bir şeye ihtiyacınız olursa, sadece beni çağırın. Ofisten çıkmak üzere dönerken, Ricardo onu geri çağırır. Beatriz, merakla der, dinlenmek için neler yapıyorsunuz? Beatriz gülümser, gözlerinde bir parıltı. Ben kitap okumayı severim, Bay Ricardo, ve parkta yürümeyi. Doğa beni sakinleştirir. Ricardo, bilgiyi içine çeker. Belki bir gün birlikte parkta yürüyebiliriz, tereddütlü bir tonla der. Beatriz gözlerini açar, davette şaşkına döner. Onur duyarım, Bay Ricardo. Birleşme Sözleşmesi hakkında gergin bir toplantı sırasında, Beatriz, Ricardo'yu meraklandıran ve bu gizemli kadın hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyen gizli bir yeteneği ortaya koyarak herkesi şaşırtır. Toplantı odası yöneticilerle doluydu. Kravatlılar, birleşme sözleşmesinin detaylarını tartışıyorlar. Masanın başında oturan Ricardo, tartışmayı dikkatle izliyordu. Ama bir şeyin eksik olduğunu hissediyordu. Yanında oturan Beatriz, toplantıyı dikkatle izliyordu, her kelimeyi, her jesti içine çekiyordu. Aniden elini kaldırarak tartışmayı kesiyor. Affedersiniz, beyler, diyor sakin ve güven dolu bir ses tonuyla, bir gözlemim var. Tüm gözler şaşkınlıkla ona dönüyor. Ricardo, merakla devam etmesi için başıyla onay veriyor. Sözleşmenin uzun vadeli piyasa risklerini dikkate almadığını fark ettim, diyor, belirli bir paragrafı işaret ederek. Şirket X önümüzdeki 5 yıl içinde büyüme hedeflerini gerçekleştirmezse, savunmasız bir konumda olacağız. Oda sessizleşir, herkes Beatriz'in sözlerini sindirir. Beatriz'in zekasından etkilenen Ricardo gülümser. Haklısın, Beatriz, diyor yöneticilere hitap ederek, bu sözleşmeyi gözden geçirmeli ve bizi olası risklerden koruyacak maddeler eklemeliyiz. Başlangıçta tereddüt eden yöneticiler, Beatriz'in gözlemi öneminin farkına vararak sözleşmeyi gözden geçirmeyi kabul ederler. Asistanından gurur duyan Ricardo, ona hayranlıkla bakar. Beni şaşırttın, Beatriz, övgü dolu bir tonla söyler, iş dünyasında doğuştan yeteneklisin. Beatriz hafifçe kızararak gülümser. Teşekkür ederim, Bay Ricardo. Ben sadece en iyisini yapmak istiyorum.
Ricardo, onun alçak gönüllülüğünden memnun bir şekilde başıyla onaylar. Sen sadece en iyisini yapmıyorsun, Beatriz. Sen bu şirketin başarısı için temel bir parçasısın. Toplantıdan sonra Ricardo, Beatriz'i ofisinde bir kahve içmeye davet eder. Senin hakkında daha fazla bilgi sahibi olmalıyım, Beatriz, diyor merakla. İş dünyasında bu kadar zeki olman nereden geliyor? Beatriz gözlerinde bir ışıltıyla gülümser. Ben her zaman ekonomi ve finans hakkında okumayı sevmişimdir, Bay Ricardo, ve sizin ve diğer yöneticileri izleyerek çok şey öğrendim. Ricardo, onun bilgiye olan açlığıyla etkilenir. Sen olağanüstü bir kadınsın, Beatriz, diyor hayranlıkla, ve senin yanında olmaktan şanslıyım. Beatriz, övgüye kızararak teşekkür eder. Teşekkür ederim, Bay Ricardo, benimle çalışmaktan şanslı olduğumu düşünüyorum. Ricardo ve Beatriz arasındaki çekim giderek artarken, inşa ettiği her şeyi riske atma korkusu, yasak duyguya teslim olmasını engeller, onu geceleri rahatsız eden bir ikilem yaratır. Günler haftalara dönüşürken, Ricardo ve Beatriz arasındaki ilişki derinleşir. Birbirlerine her şey hakkında konuşarak, gülerek ve sırlarını paylaşarak daha fazla zaman geçirirler. Ricardo, Beatriz'in zekasına, iyiliğine, güzelliğine her geçen gün daha fazla çekilir. Ama aynı zamanda korkar, aşık olmaktan, kontrolü kaybetmekten, inşa ettiği her şeyi riske atmaktan korkar. Beatriz de hisseder. Çekicilik, ancak farklı sosyal sınıflar arasındaki farkı, Ricardo'nun taşıdığı sorumluluğu, bu aşkın temsil ettiği tehlikeyi farkında olarak görmezden gelmeye çalışır. Mesafeyi korumak, işe odaklanmak, duygularına kapılmamak için çaba sarf eder. Ancak geçen her gün, görev daha da zorlaşır. Bir iş yemeğinde, Ricardo ve Beatriz şık bir restoranda yalnız kalırlar. Sohbet doğal bir şekilde ilerler, kahkahalar salonda yankılanır, atmosfer giderek daha samimi hale gelir. Ricardo, dayanılmaz bir dürtüyle, Beatriz'in elini tutar ve gözlerinin içine bakar. Beatriz, diyor, boğuk bir ses tonuyla. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Beatriz kalbi hızla atar, yüzü kızarır, nefesi kesilir. Söyle, Bay Ricardo. Diye cevaplar, titreyen bir sesle. Ricardo elini sıkar, gözleri onunkilere kilitlenir. Sana aşığım. Beatriz, samimiyet tonuyla itiraf eder. Biliyorum ki yanlış, biliyorum ki riskli ama artık hissettiğimi inkar edemem.
Beatriz kelime bulamaz, gözyaşlarının gelmesi tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu anın geleceğini her zaman biliyordu ama bu kadar yoğun, bu kadar yıkıcı olacağını hiç hayal etmemişti. Bay Ricardo, diyor, boğuk bir ses tonuyla. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ricardo, parmağını onun dudaklarına koyarak onu keser. Hiçbir şey söyleme, Beatriz. Sadece bana aynı şeyi hissettiğini söyle. Beatriz bir an tereddüt eder, korku ve umut içinde savaşır ama sonra hisseder, gözyaşları yüzünden süzülür. Hissediyorum, Bay Ricardo, itiraf eder. Duygulu bir ses tonuyla. Ben de sana aşığım. Ay ışığının altında, saf bir tutku anında, Ricardo ve Beatriz yoğun bir öpücüğe kapılırlar. Her ikisinin de kaderini mühürleyen ve aşk ile tehlikenin iç içe geçtiği tehlikeli bir yola sokan bir eylem. Aşk itirafından sonra, Ricardo ve Beatriz öpüşürler. Tutkulu, yoğun bir öpücük, her ikisinin kaderini mühürleyen. Bir çizgiyi aştıklarını, her şeyi riske attıklarını biliyorlar ama tutku onları kör ediyor, onları itiyor, sadece aşkın var olduğu bir dünyaya götürüyor. Öpücük uzar, eller keşfe çıkar, bedenler yaklaşır. Ricardo ve Beatriz anın tadını çıkarırlar, sonuçları düşünmeden, geleceği umursamadan. Sadece şu anın, mutluluğun, aşkın keyfini çıkarmak istiyorlar. Ama gerçeklik soğuk su gibi üzerlerine çarpar. Ayrılırlar, yüzleri kızarır, gözleri parlar, nefesleri kesilir. Bunu yapamayız, Ricardo. Beatriz endişeli bir ses tonuyla der. Yanlış, tehlikeli. Ricardo ona bakar, gözleri aşkla doludur. Umrumda değil, Beatriz, kararlı bir ses tonuyla der. Seni seviyorum ve senin için savaşacağım. Beatriz başını sallar, gözyaşları yüzünden süzülür. Anlamıyorsun, Ricardo, umutsuz bir ses tonuyla der. Farklı dünyalardanız, bu asla işe yaramayacak. Ricardo elleriyle yüzünü tutar, gözleri onunkilere kilitlenir. Her şeyin üstesinden gelebiliriz. Beatriz, dediği gibi, güven dolu bir ses tonuyla. Birlikte bir gelecek inşa edebiliriz. Her şeyi kaybetme korkusuyla hayalet gibi dolaşan Ricardo, hayatının en zor kararını alır, Beatriz'den uzaklaşmaya karar verir.
Gerçekten mutlu olma şansından vazgeçmek anlamına gelse bile. Gece uzar, ay Ricardo'nun odasını aydınlatır ama o uyuyamaz. Beatriz'in sözleri zihninde yankılanır, her şeyi kaybetme korkusu onu rahatsız eder. Çıkmaz bir sokakta olduğunu, zor bir karar vermesi gerektiğini bilir. Ertesi sabah, Ricardo Beatriz'i ofisine çağırır. Beatriz, ciddi bir ses tonuyla dediği gibi. Bizim hakkımızda çok düşündüm ve bir karar verdim. Beatriz ona bakar, kalbi hızla atar, kötü bir şey olacağı hisseder. Hangi kararı, Ricardo? Diye sorar titreyen bir sesle. Uzaklaşmamız gerekiyor, Beatriz, soğuk bir ses tonuyla cevaplar. Seni sevdiğimi biliyorum ama inşa ettiğim her şeyi riske atamam. Beatriz dünyanın altüst olduğunu hisseder, gözlerinden akan yaşlar. Benimle ilişkimizi mi bitiriyorsun, Ricardo? İnanamayan bir ses tonuyla sorar. Evet, Beatriz, kuru bir ses tonuyla cevaplar. Bizim için en iyisi budur. Beatriz başını sallar, gerçeği reddeder. Hayır, Ricardo, umutsuz bir ses tonuyla der. Bunu yapamazsın. Seni seviyorum. Ricardo kalkar, ona bakmaktan kaçınır. Çok üzgünüm, Beatriz, uzak bir ses tonuyla der. Ama yapılması gereken budur. Pişmanlıkla dolan Ricardo, Beatriz'den uzaklaşarak korkunç bir hata yaptığını fark eder. Aşkı için savaşmaya karar verir, tüm geleneklere meydan okumayı ve eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmeyi gerektirse de. Haftalar geçer ve Ricardo pişmanlık denizinde boğulur. Eksik hisseder, sanki bir parçasını kaybetmiş gibi. İş artık onu oyalamaz, toplantılar ilgisini çekmez, hayat renksizleşir. Geceleri Beatriz'i düşünerek geçirir, gülümsemesini, dokunuşunu, aşkını düşünürken, bir anlık ayıklıkla Ricardo, korkunç bir hata yaptığını fark eder. Korku, güvensizlik, toplumsal baskıya kapılmıştı. Gerçekten mutlu olma şansından vazgeçmişti. Durumu düzeltmesi gerekiyor, Beatriz'i yeniden kazanmalı, aşkı için savaşmalı. İki kez düşünmeden, Ricardo arabasını alır ve Beatriz'in evine gider. Zili çalar, kalbi hızlı atar, onun açmasını umar. Beatriz kapıyı açar, gözleri dolu, yüzü solgun. Her şeyden sonra onu orada görmeyi beklemiyordu. Ricardo, şaşırmış bir ses tonuyla der. Burada ne yapıyorsun? Ricardo ona bakar, gözleri yaş doludur. Sana özür dilemeye geldim, Beatriz, duygusal bir ses tonuyla der. Hata yaptım, korkağım, aşkımızı bıraktım.
Ama seni seviyorum, Beatriz, seni bu dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. Ve senin için savaşmak istiyorum, bizi savunmak istiyorum. Beatriz sessiz kalır, Ricardo'nun sözlerini sindirir. Ne yapacağını bilmez. Onu onaylamak için bu aşka ikinci bir şans verilmelidir. Ama o onu seviyor ve aşk daha yüksek sesle konuşuyor. Ben de seni seviyorum, Ricardo, diyor boğuk bir ses tonuyla. Ama sana güvenebileceğimi bilmiyorum, beni çok incittin. Ricardo ona yaklaşır, elleri arasına yüzünü alır, gözleri onunkilere sabitlenir. Seni incittiğimi biliyorum, Beatriz. Beatriz, diyor samimi bir ses tonuyla, ve seni telafi etmeye geri kalan ömrümü harcayacağım. Seni seveceğim, seni koruyacağım, seni mutlu edeceğim, söz veriyorum. Dokunaklı bir buluşmada, Beatriz ve Ricardo birbirlerine teslim olurlar, birlikte bir gelecek inşa etmeye karar verirler, güven ve karşılıklı saygının tüm engelleri aşan bir ilişkinin temeli olduğu bir gelecek. Beatriz bir an tereddüt eder, gözlerinden akan yaşlar, ama sonra hisseder, dudaklarında utangaç bir gülümseme. Sana ikinci bir şans veriyorum, Ricardo, diyor tatlı bir ses tonuyla, ama bana değerini kanıtlaman gerekecek. Ricardo rahatlamış, mutlu, aşık bir şekilde gülümser. Kanıtlayacağım sana, Beatriz, diyor kararlı bir ses tonuyla. Hayatımın her gününde sana kanıtlayacağım. Öpüşürler, tutkulu, yoğun bir öpücük, barışı mühürleyen bir öpücük. Sarılırlar, aşkı, özlemi, mutluluğu ifade eden sıkı bir sarılma. Koltuğa otururlar, konuşurlar, gülerler, birbirlerini severler. Geceyi birlikte geçirirler, sanki zaman geçmemiş gibi, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Aşka, tutkuya, mutluluğa teslim olurlar. Ertesi sabah, Ricardo Beatriz'i yatağında kahvaltıyla uyandırır. Onu öper, sarılır, güldürür. Onu parka bir gezintiye götürür, el ele yürürler, gelecek hakkında konuşurlar, birlikte yaşam planlarlar. Kendilerini tamamlanmış, mutlu, başarılı hissederler. Aşklarının güçlü, gerçek ve sarsılmaz olduğunu bilirler. Her türlü engeli, her türlü zorluğu aşabileceklerini bilirler. Ricardo ve Beatriz geleceğin zorluklarıyla birlikte yüzleşir, birbirlerine güvenir ve birlikte aşk ve mutluluk dolu bir hayat inşa ederler. Günler aylara, aylar yıllara dönüşür ve Ricardo ile Beatriz aşka, güvene, saygıya dayalı bir hayat inşa ederler. İşin, ailenin, toplumun zorluklarıyla yüzleşirler ama her zaman bir arada, her zaman güçlü, her zaman aşık bir şekilde.
Ricardo daha iyi bir adam olur, daha insancıl, daha duyarlı. Beatriz daha özgüvenli, daha güvenli, daha mutlu bir kadın olur. Evlenirler, çocukları olur, güzel, birleşik, mutlu bir aile kurarlar. Dünyayı gezerler, yeni kültürler tanırlar, yeni maceralar yaşarlar. Birbirlerini sever, saygı duyar, hayranlık duyarlar. Mutlu, tamamlanmış, başarılıdırlar. Tüm engelleri aşan, tüm zorlukları yenen, sonsuza dek süren bir aşkın örneğidirler. Ve böylece, Ricardo ile Beatriz'in hikayesi sona erer, aşkın tüm engelleri aşabileceğini kanıtlar. Bu duygusal yolculuğu beğendiyseniz, kanala abone olduğunuzdan emin olun ve yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Bu hikayeyi ne düşündüm?